İyi akşamlar diliyorum yatırımcılar. Öncelikle bu akşam biraz geciktik. Saat yedi buçuk sularında ben bu videoya başlıyorum. Her zaman bu şekilde geç videolar atmıyorum. Yarın piyasa açıldıktan sonra saat sabah on bir, on bir buçuk civarlarında bir video ile karşınızda olacağım. Şimdiden söyleyeyim, eğer ilk defa videoya denk geldiyseniz ve ilk defa bu kanala denk geldiyseniz. Ben Sami Tekcan, Instagram tarafından da beni takip edebilir ve sorularınızı sorabilirsiniz. Bugünün sorusu Doğan Özinan Beyefendi'den geliyor. Şimdi Doğan Bey'in sorusu gayet açık ve net. Sami Bey, bugün dolar endeksi düşerken nasıl oluyor da aynı anda ons altında değer kaybedebildi? Bildiğiniz gibi Doğan Bey'in de bildiği üzere, kendisi de şaşırdığı için çünkü bu duruma, dolar endeksi zayıflarken ons altın ve ons gümüşün değerlenmesi lazım. Çünkü dolar endeksinin zayıflaması demek doların zayıflaması anlamına geliyor. Ve bu süre zarfında da emtialar daha da güçleniyor. Bugün zıt bir durum gerçekleşti tüm tarihsel akışın e, nezdine baktığımızda. Sebep olarak da Washington'da bekleyen teşvik paketleri ve teşvik paketi kavgası. Dile kolay bir nokta sekiz trilyon dolarlık bir teşvik paketinden bahsediliyor. Ee, şaka gibi bir rakam, çünkü bunu telaffuz ederken bir Türk Cumhuriyeti vatandaşı olduğunuzu hatırlıyorsunuz ve bir nokta sekiz trilyon dolarla bu ülkenin nerelerden nerelere gelebilecek olduğunu düşünmemek içten bile değil. Bununla birlikte Fed'in beklemede olması. Evet, Fed bütün bu e, olaylarda sessizliğini korumaya devam ediyor. E, ne yazık ki bundan kaynaklı da piyasalarda, özellikle altın tarafında da şu anda gram altını görüyorsunuz. Gayet sakin bir şekilde yatay hareketler seyrediliyor. Neden? Ons altın tarafında hafif bir gevşeme vardı ama dolar T L tarafında hala yön yukarı yönlü, söylediğimiz gibi yatırım tavsiyesi olmadan. Biraz da ons altını konuşalım o zaman madem öyle. Ons altın tarafından başlayalım. Sonrasında dolar T L, ons gümüş ve gram altın, gram T L'yi de konuşabileceğiz. Vaktimiz kalamayacağı için bu akşam borsaya çok fazla değinemeyeceğim. Kusura bakmayın. Ons altın tarafında hemen hızlı bir şekilde bin dokuz yüz yirmi dört dolar seviyelerindeyiz. Gün içerisinde bin dokuz yüz on sekizlere kadar denedik ve bin dokuz yüz otuzları gördük. Ben buraların bin dokuz yüz yirmi iki dolar seviyesinin destek olarak çalışacağını söyleyebilirim. Ons altın tarafında yön yukarı yönlü demekte fayda var. İkili konuşmanın hiçbir mantığı yok. Kısa ve net konuşacağım. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bundan dolayı bin dokuz yüz yirmi iki dolar seviyesinin destek olarak çalışacağını ve ilk etapta bizim bin dokuz yüz altmış dolara doğru bir hareket ilk, e, beklentimiz burası olacaktır. Daha sonrasını diğer videolarda konuşuruz. Çok böyle gereksiz uzun vadeli iki, üç, dört tane hedef vermenin bir mantığı yok. Zaten izleyiciler unutuyor. Ons altın tarafında da hocam stop out seviyelerimiz nereler olabilir diye soranlar oluyor. bin dokuz yüz on bir bin dokuz yüz on iki dolar seviyeleri de Ee, ilk etapta ideal bin dokuz yüz on bir on iki dolar seviyeleri de stop out seviyeleri olacaktır. Hemen ons gümüşe geçiyorum. Fazla zaman kaybetmeden yirmi beş dolar yirmi sent civarlarında ons gümüş tarafında da yirmi dört doksanın destek olarak çalışacağını söyleyebiliriz ve de bunu düşünmemizde fayda var. yirmi dört doksanın altında nerelerde bir stop out seviyesi koyabiliriz? yirmi dört kırk seviyesinde, yirmi dört kırk kendi ekranımdan gördüğüm kadarıyla kendi işlem yaptığım ekrandan yirmi dört kırkta stop out koyabilirsiniz. İlk etapta da take profit yapacağımız seviyeler yirmi beş doksan, yani kar al seviyemiz ilk etapta yirmi beş doksanlara doğru olabilir. Burada biraz daha gram tarafına baktığımızda gümüşün gram T L olarak konuşacak olursak altı altmışlardan biraz satıcıların dahil olabilme ihtimalleri var. Aşağı seviyeleri ise altı yirmi ikilere kadar beni şaşırtmayacak olan bir geri çekilmesi olabilir. Bunun dışında gram altını konuşacak olursak gram gümüşten sonrasında ise gram gümüşte dört yüz seksen iki liranın altına inmediğimiz sürece, e, çok da büyük bir problem yaşayacağımızı düşünmüyorum. dört yüz seksen iki lira seviyesi birinci destek olarak çalışacaktır. İkinci destek dört yüz yetmiş beş var. Burada da, e, hedeflerimiz kademeli olarak beş yüz ve beş yüz otuz liraya doğru bir hedeflerimiz olacaktır kademeli olarak. Dolar T L tarafını konuşup, e, hızlı bir şekilde bitirelim. yedi seksen yedi civarlı seviyelerdeyiz. Hala bütün müdahalelere rağmen, e, R S I zaten al sinyali de vermeye devam ediyor. Dolar T L tarafında da olumlu yukarı yönlü düşünmeye devam ediyoruz. Ne yazık ki. E, buralardaki hedeflerimizde yedi doksan sekizde bir, e, take profit yapılabilir. Yabancılar tarafından bir yedi doksan sekizde satışlar, kar satışları gelebilir. Satış dediğimde yanlış anlayanlar oluyor. Diyorlar ki yedi doksan sekizden dolar T L'yi niye satsınlar? Oradan bir, e, kurda bir kar al seviyesi görebiliriz. Bunun pozisyonunuzun tamamını kapatın demiyorum. Şimdi bu çok farklı bir durum. Büyük yatırımcılar belirli bir yüzde on, yüzde on beşlik kar al seviyelerine psikolojik sınırların, ki bu sekiz lira, yedi lira, dokuz lira bunun gibi rakamlar mesela. E, evet, finansta da psikolojik sınırlar var bu arada. Çünkü halk buna tepki gösterdiği için var. Geçmişte de yaşandı. Dileyenler yedi lirayı kontrol etsin. Sonrasında konuşabiliriz kendileriyle. sekiz liranın altında yedi doksan sekizlerde bir psikolojik sınıra geldiğimiz anda yüzde on on beşlik bir büyük yatırımcıların kar al seviyesinin olduğunu söylemekte fayda var. Buralardan satışlar geldiğinde ben şaşırmayacağım. Peki aşağıda nerelere kadar sarkabilme potansiyeli var? yedi doksan üç ve yedi seksen sekize kadar böyle bir beş kuruşluk, e, bant hareketimiz olabilir. Aşağıya doğru sarkabilir ama yukarı yönlü hareketler, e, olduğunu söylemekte fayda var. Euro T L tarafında dokuz otuz taraflarındayız. Euro T L taraflarında da on liraya doğru bir hareket var. on lira sınırına yaklaştığında yine aynı dolar T L'deki hikayenin aynısı, uzun uzadıya anlatmaya gerek yok.
Orada da bir psikolojik satışı görebiliriz. Bundan dolayı da çok da heyecan yapmamanız gerekiyor. Son olarak Brent petrol tarafı. Çok az yatırımcı var Brent petrol tarafında ilgilenen Forex piyasalarındaki yatırımcılar. Öncelikle dikkatli olmanızda fayda var. Lütfen kaldıraçlarınıza dikkat edin. R S I tarafından tekrar bir al sinyali geldi. Ne diyorduk Brent petrol tarafında? Yön yukarı yönlü. Evet, bugün eksi yüzde iki virgül elli. Yani bugün Brent petrol yatırımcısının şaşırdığı ve hatta stop out olduğu seviyeler de oldu. Zarar kes yaptı. Yön tekrar yukarı yönlü. Yani bu tarafta para kazanmanız zaten daha öncesinde yapmış olduğum konuşmalarda bir satış gelse bile stop out olup zararınızı kapatın ve aşağıdan tekrar alım fırsatları verecektir. Tam olarak konuştuğum cümlenin aynası şu an bu grafik konuştuğum cümlenin aynası oldu. Stop out olun, zararınızı kesin, zarar kes yapın. Piyasa aşağıya indi, aşağıya indiğinde R S I tarafından da alım geldi. Şu an buradan tekrar kırk bir altmış altı piyasayı yukarıya doğru taşıyacaklar Brent petrol tarafında. İzleyebilirsiniz zaten kendi indikatörlerinizden de Brent petrolü tekrar yukarıya doğru taşıyacaklar. Ta ki kırk üç elli kırk dört dolarlara kadar gelmesinde sürpriz yok. E, yakın bir tarihte bir iki ay içerisinde, gerçi şu Kasım'daki Amerika seçimlerinin, e, olayı var, yani belirsizliği var daha doğrusu. kırk dört kırk beş dolarları geçmesini bekliyorum. Belki seçimlerle birlikte nazlanabilir. E, bundan kaynaklı, e, yani yavaş hareket etmesi bundan kaynaklıdır. Brent petrol yatırımcısı çok meraklı çünkü soruyor. E, bir de bunda yatırım yapan fazla başka bir şeye de parasını bağlamıyor. Sakin kalın, hala bu tarafta yukarıya doğru gidecek yerler var. Buralarda alım için gayet makul seviyeler. Hocalarımızla da konuştuğumuzda zaten Brent petrol tarafında hala olumlu ve yukarı yönlü. Trump'ın da bu seçmenlerini biliyorsunuz, kaya gazı üreticileri ve destekleyicileri. Trump yine bir şekilde tweetleriyle, sözleriyle, açıklamalarıyla Brent petrolü yukarıya doğru taşıyacaktır. Altın, gümüş ve dolarla ilgili ve euro ile ilgili gayet net konuştuğumu düşünüyorum. Ee, soru soranlar oluyor aşağıda. Yani videonun içerisinde zaten iki taraflı yorum yapmıyorum. E, gayet net bir şekilde hangi yönü bekliyorsam kendim bunu yatırım tavsiyesi olmadan sizlerle birlikte paylaşıyorum. E, dediğim gibi yani diğer yorumcular gibi aşağı inersek şuralar, yukarıya çıkarsak buralar demiyorum. Kendi beklentilerimi anlatıyorum. E, bunlar size yeterli gelmiyorsa da Instagram tarafından takip edip soru sorabilirsiniz bana. E, şimdilik bu kadar. Yarın daha erken bir e, zamanda video çekip yollamayı düşünüyorum. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Takipçilerimi seviyorum. Görüşmek üzere.